Ya benim adımın altında, benim çatımın altında nasıl böyle bir aptallık yaparsın ha? Hadi kendini düşünmüyorsun, kızını da mı düşünmüyorsun? Daha babası onu yeni terk edip gitmişken. Bu yaptığın deliliğin sonucunda o kızcağızın yalnız kalacağını hiç düşünmedin mi?
Benim artık hiçbir şey düşünmeye gücüm yok baba. Bitti, bu kadarım. Ama benim de bir gururum var.
Ne gururu kızım, ne gururu ya. Allah'ın verdiği canı almak gurur mu oluyor yani?
Oğluna yalvardım baba. Ayaklarına kapandım. Gördün sen de.
Gonca, aklın ve kalbin dümeni sabırdır. Sen kocanın buraya geri dönmesini istiyor musun?
Kendi canımdan vazgeçecek kadar.
O zaman aklın ve kalbinin dümenini kendin kullanacaksın. Sabredeceksin. Hazmedeceksin. Ki hem aklın hem kalbin sana istediğini versin.
Baba, ne olur artık bana umut verme. Yalvarırım, beni ümitlendirme.
Kızım, ben sana umut vermiyorum. Ben sana kocanın konağa dönmesi senin elinde diyorum.
Benim elimde mi?
Evet.
Nasıl? Ne yapacağım?